Odak. Yazan Daniel Goleman. Seslendiren Funda Başak. İlk yudum. Bu kitapta neler var? Akıllı telefon imparatorluğunun yükselişinin neredeyse on yılını geride bıraktık ve birçok harika avantajın yanı sıra olağanüstü bir kayıp yaşıyoruz. Dikkatimiz dağılıyor. Hayatınızda sık sık ani ruhsal ve duygusal düşüşler hissediyorsanız, akıllı telefonunuzu bir süreliğine uçak moduna almanın zamanı geldi. Aklımızdan çok bu cihazlara güvenmek bize bir akvaryum balığından daha kısa dikkat süresi sağlıyor. Bu endişe verici bir şey. Daniel Goleman, odakla size bunun bir kısmını geri vermeyi hedefliyor ve buna mükemmelliğin gizli anahtarı adını veriyor. Bu kitap dikkat, irade, liderlik, empati ve başarı hakkında çok sayıda bilgi içeriyor. Bu kitaptan şunları öğreneceksiniz. bir. Beyninizin yandığını hissettiğinizde bırakın düşünceleriniz başıboş şekilde dolaşsın. iki. İrade gücünüz için sevdiğiniz bir şey üzerinde çalışmaktan daha iyi bir şey yapamazsınız. üç. Uzak sorunları geleceği daha iyi planlamak için acil olarak düşünün. Odaklanmış hissediyor musunuz? Eğer hissetmiyorsanız hissetmek üzeresiniz. İkinci yudum. Beyninizin yandığını hissettiğinizde bırakın düşünceleriniz başıboş şekilde dolaşsın. Bilmeniz gereken ilk şey açık farkındalıktır. Her türlü ilgi değerlidir. Zihninizin çok karıştığını fark ettiğinizde mutlaka yanlış yöne gittiğiniz anlamına gelmez. Bazen mola vermek tam da ihtiyacınız olan şeydir. Çünkü aklınızı çözmeye çalıştığınız mesele etrafında döndürür. Çoğumuz için mola vermek yapamayacağımız bir lüks gibi görünüyor. Fakat işin aslı rahatlamama lüksüne sahip değiliz. Çünkü kafanız karıştığında mola vermezseniz hüsrana uğrayıp daha da kötü performans göstereceksiniz. Özellikle işiniz mühendisler, yazılımcılar, yazarlar ve matematikçiler için gerekli olan yoğun bir odaklanma gerektiriyorsa, zihninizin özgürce dolaşmasına ve bazen düşüncesiz şekilde pratik yapmasına izin vermek önemlidir. Örneğin işinizden kısa süreliğine molaya çıkıp yürüyüş yaptığınızda, bilinçaltınız sizin açık bir farkındalığa dayalı yaratıcı fikirler bulmaya başlar. Araştırmalar zihnimizi rahatlattığımızda yüzde kırk oranında daha fazla orijinal fikir üretebileceğimizi söylüyor. Üçüncü yudum. İrade gücünüzü geliştirmenin en iyi yolu sevdiğiniz bir şeyi yapmaktır. Bazen bir şey üzerinde birkaç saat odaklanmış bir şekilde çalışmanız gerekir. Bunu yapmak için ihtiyacınız olan şey de iradedir. Uyku, beslenme ve egzersizin irade gücünüzün önemli belirleyicileri olduğunu biliyorsunuzdur.
Ancak Daniel Goleman büyük ihtimalle daha önce duymadığınız bir şey keşfetmiş. Sevdiğiniz işi yapmak. Son zamanlarda yapılan araştırmalar irade gücünün psikolojik bileşeninin düşündüğümüzden çok daha büyük olduğunu göstermiştir. Yani bunların çoğu aslında vücudunuzdan değil, zihninizden geliyor. Sevdiğiniz bir şeyi yaptığınızda iradenizin güçlenmesinin sebebi, işiniz hedefinizi yansıttığında onun zahmetsiz hale gelmesidir. Uzun gece çalışmalarında yaptığınız şeyin sizin için tam olarak doğru şey olduğunu anladığınız zaman işler çok daha basit hale gelecek. Örnek olarak Goleman, Star Wars'u yaratırken şirketinden ayrılan George Lucas'tan bahsediyor. O zamanlar bu onun için inanılmaz derecede zor bir durumdu. Çünkü yaratıcı vizyonunun tehlikeye gireceğinden korkuyordu. Sonunda fikrine inandığı için onu başarılı kılma yolunda gereken her şeyi yaptı. Dördüncü yudum. Uzak sorunları geleceği daha iyi planlamak için acil olarak düşünün. Eminiz ki hepinizin çılgınca hayalleri vardır. Bu belki iki bin on ikiden beri masanızın çekmecesinde duran el yazmasının ilk on sayfası, belki tavan arasında toz toplayan bir oyuncak, belki de hiç vermediğiniz bir lise buluşma partisi. Bu hayaller hepimizin bu kısa yaşam süresinde hayatımızı yaşamaya değer kılan şeylerdir. Fakat biz bunları ertelemeye devam ediyoruz. Çünkü son teslim tarihleri yok. Kötü bir hayata sahip olmanın pişmanlığı, paniğe kapılmanıza yol açmak için çok uzakta. Çünkü bu pişmanlık sadece hayatınızı değiştiremeyecek kadar yaşlandığınızda gelir. Fakat Goleman, iklim değişikliği gibi ciddi ve acil tehditler olduğunu düşünüyorsanız, kısa vadede sizi mutlu eden ancak sorunu çözmeyen şeylere yönelmeyi bırakabileceğinizi söylüyor. Trafik sıkışıklığı genellikle yeni otoyollar inşa edilerek çözülür. Ancak tek yaptığı şey trafik sıkışıklığı için daha fazla alan yaratmaktır. Bu nedenle aslında o sıkışıklığı teşvik etmiş olur. Daha geniş bağlama odaklanın ve elli yıl sonra değil, yarın olacakmış gibi uzun vadeli sorunların sonuçlarına odaklanın. Bu sayede çok daha sağlıklı kararlar vereceksiniz. Son yudum. Odak, dikkat için kapsamlı bir kullanım kılavuzu gibi hissettiriyor. Diğer kitapların çoğunun irade veya liderlik gibi yalnızca belirli alanları ve sorunları ele aldığını göz önünde bulundurursak, bu kitap çok daha fazla kavramı içeriyor. Belki de yolunda gitmeyen hayatı rayına sokabilmeye yardımcı olması için bu kitaba bir şans vermeniz gerekiyordur. Yani bizce vermelisiniz.